Türkiye'nin tarım kanalında tarım haberleriyle karşınızdayız. Türkiye'nin ilk ve dünyanın ise en zengin bitki çeşidine sahip birkaç bahçesinden biri olan Yalova Geofit Bahçesi, Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker'in katılımıyla açıldı.
Temeli 2014 yılında Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker tarafından atılan Geofit Bahçesi yine Bakan Eker'in katılımıyla açıldı.
Ilıman kuşağın en büyük geofit bahçesi. Hayırlı uğurlu olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Yalova Atatürk Bahçe Kültürleri Merkez Araştırma Enstitüsü tarafından oluşturulan Geofit Bahçesi'nde nesli tehlike altında olan ya da nadir bulunan bitkiler koruma altına alınacak. Geofit Bahçesi'nin açılış töreninde konuşan Bakan Eker, biyoçeşitliliğin önemine dikkat çekti.
Biyoçeşitlilik, yani bir yerde çok sayıda canlı türünün bulunması o coğrafyanın en büyük zenginliğidir. Nasıl ki farklı kültürlere sahip insanların bulunduğu bir ülke kültürel bakımdan çok zengin ise, aynı şekilde biyoçeşitlilik bakımından da zengin olmak hem gıda güvenliği açısından stratejik değeri çok yüksek bir ortaya imkan sunuyor, hem de ekolojik dengenin korunmasına bize büyük bir fırsat veriyor.
Bakan Eker konuşmasında Türkiye'nin tarımsal güç olarak Avrupa'nın birinci ülkesi haline geldiğini de söyledi.
Hep eskiden tarım ülkesi, tarım ülkesi, dünyada kendi kendine yeten 7 ülkeden biri deniyordu. Hoş onun da hiçbir ölçüsü ayarı yoktu ya. Ama o ülkenin, Türkiye'nin ilk tarım çerçeve kanunu Cumhuriyet'in 83. yılında bizim tarafımızdan çıkarıldı. İlk tarım kanunu Türkiye'de 2006 yılında biz çıkardık. Şu anda Türkiye'nin tarım sektörü 61 milyar dolarlık hasılasıyla, ki biz bunu 23 milyardan devralmıştık, 3 kat büyüttük Türkiye'nin tarımsal üretimini, hasılasını ve artık 10 sene öncesinde olduğu gibi Avrupa Birliği'nin dördüncüsü değil, Avrupa Birliği'nin birinci ülkesi haline gelmiş Türkiye tarım sektöründe. Fransa'yı da, İtalya'yı da, İspanya'yı da, Avrupa'nın bütün tarımdaki büyük ülkelerinin tamamını tarım hasılası bakımından geride bıraktık ve Avrupa'da birinci büyük tarımsal güç haline Türkiye geldi.
12 binden fazla bitki çeşidinin sergileneceği Geofit Bahçesi herkes tarafından ziyaret edilebiliyor.
Birçok yetiştirici koyunlarını birbirinden ayırt edebilmek için işaretleme yöntemini kullanıyor. Bu pratik bir yöntem olsa da koyunların boyanması her yıl 2000 ton yünün çöpe gitmesine neden oluyor.
Türkiye yün sektörü, koyunların işaret amaçlı yağlı boyayla boyanması nedeniyle her yıl 2000 ton yün kaybediyor. Türkiye'de resmi verilere göre 27 milyon 485 bin yerli, 1 milyon 800 bin de merinos olmak üzere 30 milyona yakın koyun bulunuyor. Bu koyunlardan yıllık hayvan başına ortalama 2 kilo olmak üzere 60 bin tona yakın yün üretiliyor. Koyunların sürü içinde farklı kişilerin koyunlarını belirlemek için, cinslerini ayırmak için ya da kurbanlık satışları sırasında farklı renklere boyanmasına sıkça rastlanıyor. Özellikle Orta Anadolu, İç Ege, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da koyunların yağlı boyayla işaretlenmesi oldukça yaygın görülüyor. Boyama işleminden dolayı yünün uğradığı zarar ipe dönüştürülme işlemi sırasında ortaya çıkıyor. Boyalı kısımların ayrılması esnasında boyasız yünlerde kayba uğruyor. Yani koyunların boyanması işçilik, zaman ve ekonomik kayba neden oluyor. Yün fiyatlarının 50 kuruştan başlayıp 4 liraya kadar çıktığı göz önüne alındığında yaşanan kayıp ciddi miktarlara ulaşabiliyor. Koyunların boyanması nedeniyle oluşan ekonomik kayıp maliyetleri de yükseltiyor. Halıcıların kullandığı ipliğin maliyeti de bu nedenle artıyor ve halı fiyatları da yükseliyor. Aynı şekilde triko ve kumaş üretiminde de benzer etki oluşturuyor.
Son zamanlarda pirinç fiyatlarındaki artışı daha önce de duyurmuştuk. Tüketiciler için pirinçten iyi haber geldi. Artan pirinç fiyatları Aralık itibariyle inişe geçti. Fiyatların yıl sonuna kadar %10'un üzerinde düşmesi bekleniyor.
Kasım ayında yükselen pirinç fiyatları Aralık ayı itibariyle düşüşe geçti. Yıl sonuna kadar pirinç fiyatları düşüşünün en az %10'un üzerinde gerçekleşmesi bekleniyor. 2014 yılı çeltik üretiminde olumsuz hava koşulları nedeniyle bazı bölgelerde %20'ye varan verim kaybı gerçekleşmişti. Bazı bölgelerde de verimde artış olmasına rağmen ülke genelindeki rekolte kaybı yaklaşık %10 civarında gerçekleşti.
Kasım ayında çeltik hasadının bitmesi fiyatları aşağı çekti. Yurt dışından pirinç ithal edilmesiyle de yıl sonu itibariyle pirinç fiyatlarında en az %10 civarında düşüş bekleniyor. Ülkemizde pirinç üretimi yaklaşık 650 bin ton civarında gerçekleşiyor. 2014 yılı çeltik hasadından bu talebin yaklaşık %70'i karşılandı. Geri kalan %30'u ise geçen yıldan kalan devir stokları ve ithal edilen pirinçle karşılanacak.
Zeytinlerin doğal koşullarda ne kadar dayanabileceğini, kalitesini ve kıvamını belirlemek amacıyla zeytinin gen haritası çıkartılacak. Yapılacak çalışmayla zeytin fidanı ve zeytinyağının sağlıklı şekilde üretilmesi konusunda bir ilk gerçekleştirilmiş olacak.
Harran Üniversitesi Ziraat Fakültesi bünyesinde kurulan organik zeytin işleme tesisinde Türkiye'deki zeytinin gen haritası çıkarılacak. Zeytinciliğin büyük önem arz ettiği Şanlıurfa'da Harran Üniversitesi bünyesindeki zeytin işleme tesisinde Zeytin Gen Bankası kuruldu. Ankara Üniversitesi ile yürütülen ortak çalışmayla Ziraat Fakültesi tarafından Ar-Ge çalışmaları kapsamında Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden zeytin fidanları getirildi. Fidanlar bölgede tarıma elverişsiz alanlara ekilerek zeytinin gen haritasının çıkarılması hedefleniyor. Elde edilecek zeytinlerden de otomasyon yöntemiyle zeytinyağı üretimi planlanıyor. Ticari çıkar düşünülmeyen çalışmayla elde edilecek zeytinlerin doğal koşulda ne kadar dayanabileceği, kalitesi ve kıvamı belirlenecek. Çalışmaların sonucunda elde edilecek yeni ve kaliteli fidanlar bölge halkına sunulacak.
Zeytinyağı fiyatları bu yıl Türkiye'de artış gösterdi. Ancak dünya da aynı dertten muzdarip. Dünya genelinde birinci sınıf zeytinyağının ton fiyatı son 6 yılın en yüksek seviyesine çıktı. Birinci sınıf sızma zeytinyağının fiyatı ton başına 4282 dolarla 2008'den bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Bu yükselişe neden olarak İspanya'daki kuraklık ve İtalya'da ürünlerde yaşanan sıkıntılar gösteriliyor. Uluslararası Zeytinyağı Kurulu, zeytinyağı üretiminin yaklaşık %70'ini oluşturan iki ülkedeki sorunlar nedeniyle gelecek yıl üretimin %27 oranında düşeceğini öngörüyor. Türkiye'nin en büyük tarım alanlarına sahip illerin başında gelen Şanlıurfa, Türkiye'nin tohum merkezi olmaya aday. Bölgede kurulan GAP Teknoparkı, Türkiye'nin sertifikalı tohum ihtiyacını karşılayacak.
Yaklaşık 2 yıl önce Kalkınma Bakanlığı'na sunulan proje kapsamında hayata geçirilen Teknopark, ilk olarak sertifikalı tohumculuk ve tohum ıslahı alanında Ar-Ge çalışmalarını gerçekleştirecek. Tarımın ilk yapıldığı yerlerden biri olan Şanlıurfa'da Teknopark'ın açılmasıyla bölgenin tarım ve sanayisine büyük katkı sağlanmış olunacak. Projeyle özellikle bölgenin sertifikalı tohum ihtiyacının karşılanıp yurt dışından tohum almanın önüne geçilmesi hedefleniyor. Teknopark bölge halkının yanı sıra ülke ekonomisine de katkı sağlayacak. Üretilen tescilli tohumlar hem iç piyasaya hem de yurt dışına arz edilecek. Açılışı önümüzdeki günlerde yapılması planlanan Teknopark, bölgenin en büyük tarım teknoparkı niteliği de taşıyor.
Kimi seralarda üretilmeye devam ediyor, kimi ise ithal ediliyor. Genellikle yaz aylarında tüketmeye alıştığımız sebze ve meyveler artık kış mevsiminde bile kolaylıkla bulunabiliyor. Yani artık tezgahlara baktığımızda hangi mevsimde olduğumuzu anlamak güç.
Genellikle yaz aylarında tüketilen kavun, karpuz, çilek ve tropik meyveler artık kış mevsiminde bile market, manav hatta pazar tezgahlarında satılıyor. Hallerde bir yandan mevsimsel meyve ve sebzeler vatandaşa ulaştırılmaya çalışılıyor, diğer yandan da gelen talep doğrultusunda genellikle yaz aylarında sofralarda görülmeye alışık olunan tarım ürünleri temin ediliyor. Yıllardır mevsim dışı ve tropikal meyve sebze satılıyor ancak son yıllarda bu ürünlere ilgi arttı. Ananas, mango, avokado, Hindistan cevizi ve yaban mersini gibi ürünlerin yanı sıra sipariş üzerine yeni ürünler de bulmak mümkün. Önceleri sadece lüks oteller ve bazı semtlerdeki manavlarda bulunabilen ürünler artık ülkenin hemen her yerinde, hatta semt pazarlarında bile bulunabiliyor.
Türkiye'de sera üretimi gelişimini sürdürüyor. Her yıl ortalama 6 milyon ton sebze, 333 bin ton meyve ve 1 milyardan fazla süs bitkisi örtü altında yetiştiriliyor.
Türkiye'de ilk olarak Antalya'da kurulan seralarda başlayan örtü altı yetiştiriciliği 1960 yılında 10.030 dekar alanda yapılırken 2008 yılında 542.158 dekara ulaştı. 2013 yılında ise süs bitkilerinin de dahil edilmesiyle sera alanı 615.124 dekara yükseldi. Toplam örtü altı yetiştiriciliği yapılan alanın %13.1'inde cam sera, %45.3'ünde plastik sera, %25.6'sında alçak tünel, %15.9'unda ise yüksek tünel bulunuyor. Örtü altı yetiştiriciliğinde ilk sırada Antalya ve ardından Mersin'le Adana geliyor.
2013 yılında 28 milyon 448 bin ton olan sebze üretiminin %21'i, 19 milyon 419 bin ton meyvenin %2'si serada üretildi. Örtü altında üretilen sebzenin %54'ünü domates, %17'sini hıyar, %11'ini karpuz, %6'sını sivri biber ve %4'ünü patlıcan oluşturdu. Örtü altında yetiştiriciliği yapılan meyveler arasında ise çilek, muz, üzüm, kayısı ve şeftali bulunuyor.
Yaklaşık 8 yıldır uygulanan tarım sigortalarındaki %50 devlet desteği Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın girişimleri sonucu devam ettiriliyor. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın girişimleri sonucu yaklaşık 8 yıldır uygulanmakta olan tarım sigortalarındaki %50 devlet desteği devam ediyor. Üreticiler bakanlığın kayıt sistemine kaydolarak tüm tarla ürünleri gibi büyükbaş, küçükbaş, kanatlı ve arı gibi hayvanlarını sigorta yaptırabiliyor. Sigortalatılacak ürünler için ürünlerin üretildikleri tarım arazilerinin çiftçi kayıt sistemine, hayvanlarınsa hayvancılık kayıt sistemine kayıtlı olmaları gerekiyor. Aşırı yağışlar birçok ürünü olduğu gibi mısırı da olumsuz etkiliyor. Kırklareli'nde aşırı yağışlar nedeniyle biçer döverler arazilere giremiyor ve mısır hasadı yapılamıyor.
Kırklareli'nde aşırı yağışlar nedeniyle ekonomik değeri yaklaşık 14 milyon lira olan mısır hasat edilemiyor. Bölgede 33.850 dekar mısır ekili alanın sadece %40'ı hasat edilebildi. Hasat için yağışların sona ermesini ve toprağın kurumasını bekleyen çiftçiler de zor durumda kaldı. Yağışların devam etmesi halinde yaklaşık 14 milyon lira değerindeki mısır tarlada çürüyecek. Bölgede yaklaşık 2 aydır hasat edilemeyen mısır nedeniyle buğday ekimi de gecikti. Çiftçiler önümüzdeki yıl buğday rekoltesinde de ciddi bir düşüş bekliyor. Kırklareli Meteoroloji Müdürlüğü bölgede uzun yıllar yağış ortalaması 574 kilogramken bu yılın ilk 10 ayında metrekareye 800 kilogram yağış düştüğünü, yağışların geçen yıla göre %100 arttığını açıkladı.
Ordu'nun tarlaları ve ürünleri temiz çıktı. İl genelinde tarlalarda yetiştirilen sebzelerde, kivi ve bal gibi ürünlerde bulaşıcı hastalık olup olmadığına dair sürvey çalışmaları yapılmıştı. Çalışmalar sonuçlandı ve incelenen ürünlerde herhangi bir hastalığa rastlanmadı. Ordu Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü tarafından 2014 yılı Bitki Sağlığı Uygulama Programı kapsamında 19 ilçede sürvey çalışması yapıldı. Özellikle tarlalarda bol miktarda yetiştirilen patateslerde herhangi bir hastalık olup olmadığının belirlendiği çalışmalar kapsamında il genelinde patates üretiminin yapıldığı 3548 tarlada inceleme yapıldı. Yapılan sürvey çalışmasında hastalık izine rastlanmadı.
Yine Ordu'nun üretiminde söz sahibi olduğu kivi için tehlikeli bir hastalık olan bakteriyel kanser için keşif sürveyi yapıldı. Türkiye'de bulunan fakat Ordu'da daha önce hiç gözlenmeyen bu zararlı organizma için 435 adet kivi bahçesi incelenirken herhangi bir hastalığa rastlanmadı. Bu arada mısır üretiminin yapıldığı 4606 adet tarlada yapılan sürvey çalışmasında da zararlı organizmaya rastlanmazken arıların bal özü topladığı kestane ağaçlarında da herhangi bir hastalık gözlenmedi. Rusya'da yaşanan ekonomik sıkıntı Türkiye'yi vurdu. Özellikle ithal ürünlerde ard arda yeni zamların geldiği Rusya'da halkın tüketim konusunda tutumlu davranışı Türkiye'nin Rusya'ya yaptığı sebze ihracatının neredeyse durmasına neden oldu.
Türkiye'nin önemli turfanda sebze üretim merkezlerinden Antalya'nın Demre ilçesindeki biber fiyatlarında tarihi bir düşüş yaşanıyor. Biberde son 15 yılın en kötü dönemi olarak görülen düşüşün sebebi ise Rusya'da yaşanan devalüasyon. Rusya'da rublenin dolar ve euro karşısında rekor değer kaybı Türkiye'yi de etkiledi. Rusya'daki ekonomik sıkıntı önemli turfanda sebze üretim merkezlerinden biri olan Antalya'nın Demre ilçesinde biber fiyatlarının dibe vurmasına neden oldu. İlçede geçen Aralık ayına oranla %80'e varan düşüş yaşayan biber son 15 yılın en kötü dönemini geçiriyor. Üreticiler geçtiğimiz yıl kasası 10 kuruşa kadar düşen domates için de benzer senaryonun gerçekleşmesinden endişe ediyor.
Türkiye fidan üretiminde iddialı bir şekilde yoluna devam ediyor. Avrupa'da birincilik koltuğu Türkiye'nin, ancak hedef Amerika Birleşik Devletleri'ni de geride bırakarak fidan üretiminde dünya birincisi olmak.
Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın son yıllarda verdiği desteklerin ardından Türkiye, fidan üretiminde Avrupa'da yarıştığı İspanya ve İtalya'yı geçerek ilk sıraya yerleşti. Önümüzdeki 5 yılda fidan üretiminde dünya birincisi olan ABD'yi geride bırakarak dünya liderliği hedefleniyor. Türkiye fidan ihracatını ağırlıklı olarak Bulgaristan, Yunanistan, Makedonya, Bosna Hersek, Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan ve Kırgızistan'a yapıyor. Yıllık ortalama 35-40 milyon fidan satan Türkiye, fidan satışından 3,5 milyon euro ihracat geliri elde ediyor. Avrupa'ya ve Orta Doğu'ya en çok ceviz, şeftali, nektarin, armut ve elma fidanları satılıyor. Türkiye'de yılda ortalama 70 milyon aşılı meyve fidanı, 100 milyon kadar da çöğür denilen anaç fidan üretimi yapılıyor.
Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Aksaray'da Düve Bankası kuruyor. Hayata geçirilecek projeyle hayvan ıslahının sağlanması ve embriyo transferi ile daha kaliteli hayvanlar üretilmesi hedefleniyor. Nüfusun %80'inin tarım ve hayvancılıktan geçim sağladığı Aksaray'da Düve Bankası kuruluyor. Hayvan ıslah çalışmalarının hızlandırılması amacıyla başlanan çalışmalar kapsamında 1000 başlık bir düve bankası oluşturulacak ve bu düvelere embriyo transferi yapılarak daha kaliteli hayvanlar elde edilecek. Kurulacak düve bankası ile Aksaray'a dışarıdan hayvan alımı engellenmiş olacak ve il dışına hayvan satışı ve pazarlaması yapılacak. Türkiye'nin tarım haberlerini aktardık. Haftaya yeniden Türkiye'nin Tarım kanalında karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.